Selam ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıktan okuduğunuz gibi ikinci bölümdeyim ve geçen sefer de söylemiştim ki bugünkü konumuz arkadaşlar Almanyada cinsellik diye bir ana konu ve <laughs> artık birkaç tane şeyleri yazdım önümde. Onları bir şey yapayım. Bu konu gerçekten çok ama çok önemsediğiniz bir konu veya çok soru geldi bana bu konu hakkında. İşte Deniz böyle böyle bir şey varmış, doğru mu? İşte şöyle şöyle bir şey varmış, doğru mu konusunda. Hepsini yazdım ve umarım bu videodan sonra bazı insanlar veya bana sorulan soruların cevabını getirmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi Almanyada cinsellik, ilk önce konumuz diyelim ki evlilik veya evlilikten önce cinsellik. Bizim Türkiye'de nasıl olduğunu şimdi şu an gerçekten bilmiyorum. İşte şu evlenmeden önce bakiresin ve evlendikten sonra cinsel hayatın var. Evlenmeden önce cinsel hayatın yok. Almanya'da nasıl? Arkadaşlar Almanya'da evlilikten veya evlilik öncesi cinsellik çok normal görülen bir konudur. Ve her anne babanın çocukları bir yaşa geldikten sonra onları bu konuda bilgilendirmeleri için devletten olsun, öğretmenlerden olsun vesaire vesaire zorunlu artık tutuluyor. Ve anne baba da zaten bunu istiyorlar. Çünkü nasıl diyeyim ben size? Alman anne baba diyor ki ben çocuğumu evde hapis etmiyorum. Yani benim çocuğum cinsellik yaşamak istiyorsa o zaman bunu yaşayacaktır. Ben ne kadar hayır da desem, ben ne kadar ne bileyim işte izin de vermesem vesaire. O yüzden yaşandığı için ona göre de tedbirimi alayım ve çocuğuma tedbirlerimi göstereyim gibisine. O yüzden tabii ki böyle ergenlik yaşlarda mı diyeyim, yani 14-15 yaşlarında vesaire. Çoğu babalar işte erkek çocuklarına konuşurlar, işte prezervatif olsun vesaire. Kendi babalar daha çok oğlanlarına verir ve der ki ne olur ne olmaz. Ve anneler de kızlarıyla beraber ilk kadın doktorlarına giderler. İşte doğum kontrol hapını alırlar vesaire vesaire arkadaşlar. Bu konuda nasıl Türkler diyeyim ben size, ne kadar çok üstünde duruyorlar ki işte evlenmeden önce bakire olacaksın gibisine. Almanlar da daha çok en çok korktukları işte çocuklarım veya Ergen çocukların kendileri diyeyim artık yani cinsellik yaşıyorum veya cinselliği yaşamak istiyorum ama hamile kalmak istemiyorum. Çünkü 14-15 yaşta hamile kalıp çocuk doğurmak gibisine konularda bunda sanırım herkes Almanya'da aynı fikirde, insan hayatını mahveder gibisine. Dediğim gibi çok normal karşılanıyor. Sadece dediğim gibi hamile kalmaktan ve hamile bırakmaktan ve cinsel hastalıklardan vesaire korkulduğu için gerçekten ufak yaşlarda diyeyim artık 14-15 yaşlarında işte korunma vesaire falan gerçekten bir konu oluyor evlerde. Ondan sonrasına hasta ve özgürlüğü için cinsellik. Şimdi umarım benim Türkçemin o kadar çok iyi olmadığını biliyorsunuz. Özgürlüğü demek doğru mu? Özel demek doğru mu? Ben özeli tercih ettiğim için özel diyeceğim arkadaşlar. Hasta ve özel insanlar için cinsellik nasıl arkadaşlar? Sanırım Türkiye'de hiç ama hiç böyle bir konu yoktur. Bunu söyleyeyim ben size. Benim bakım yurdunda, yani yaşlılar yurdu ve yaşlılar evi değil de bakıma muhtaç olan insanların evinde veya işte anlayın ne demek istediğimi, çalışan bir arkadaşım var. Ve ondan bunu konuşmuştuk. İşte bakıma muhtaç insanlar ama gene de cinsellik isteyen insanlar. Yani sadece bir insan bakımlı veya özel birisi olduğu için eşittir değildir ki o insan cinsellik yaşamak istemez gibisine. Ve ona göre de öyle bir şey istendiği zaman arkadaşım bakım evinde falan çalıştığı için yakınlardaki genel evleri arkadaşlar arıyorlar ve diyorlar ki, anlatayım, böyle bir 15 sene önce olmuştu. Beyefendi yaşamıyor artık. Neden bakım evindeydi? Çünkü evi yanmış ve evde kendisi de yandığı için gerçekten bütün vücudu yanıklar içinde olduğu için kendisine bakamadığı için o bakım evindeydi ve cinsellik istiyordu. Ondan sonra arkadaşım işte ortamdaki genel evlerini vesaire falan aradı ve konuyu anlattı. Ve oradan bir tane genel evi galiba zaten 2-3 tane aramıştı. Bir tanesi dedi ki tamam, bizim burada bir hanımımız var. O hanıma getirebilirsiniz gibisine. Ondan sonra özel olarak arabayla oraya götürüldü.
Ondan sonra oradan gene bakım evine bırakıldı. Öyle diyeyim ben size. Ve bunu sigorta karşılıyor arkadaşlar. Aynısı özel insanlar için de var. Yani sigortanın ödediği bir durum. İşte cinsellik vesaire falan istendiği zaman o zaman eve gelip ona cinselliği öğretiyor ve ondan da bir cinsellik yaşıyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi bunu sigorta ödüyor. Bence çok güzel bir şey. Çünkü tekrardan söylemek istiyorum. Sadece birisi bir bakım evinde olduğu için veya özel bir insan olduğu için onun cinselliği yok diye veya cinsellik isteği yok diye bir şey değildir arkadaşlar. Böyle şeyler Almanya'da tabu bir konu değil arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Ondan sonra üçüncü konu işte bu genel ev, swinger kluplar veya kendi evinde serbest meslek olarak çalışan hanımlar. İlk önce onu söyleyeyim. Türkiye'de daha çok böyle bir, yani filmlerden belki gördüğüm için, ne bileyim orada yaşayan <laughs> birisini tanımadığım için ve sormadığım için vesaire. Ama daha çok yani Türkiye'de böyle bir resim tablosu var ki genel evde çalışan kadınlar ya oraya düşmüşlerdir veya paraları olmadığı için orada yaşıyor, yani orada çalışıyorlardır. Yani hiçbir zaman kendi istekleriyle oraya gitmiş bir konu değildir veya bir insan değildir. Genel evleri ve genel evde çalışan insanlar belki çok nadir vardır. Almanya'da öyle değil arkadaşlar. Yani burada genel evde çalışan insanlar kendi isteyerek orada çalışan insanlardır. Ha, aralarında %100 hele biz yabancılar, yani Türk demiyorum ama gene de yabancı insanlar vardır işte zorlayan vesaire. Galiba Berlin mi Hamburg tarafında geçenlerde daha yeni birilerini yakaladılar. Çünkü işte Asya'dan kadınları getirip zorluyorlar çalışsınlar diye. Onlar gerçekten nadir arkadaşlar. Yani Almanya'da gerçekten öyle değil. Almanya'da yani para için genel eve insanlar gitmiyorlar. Kadınları diyorum ben size. Genel evde çalışan insanlar iki türdür. Çoğusu çabuk para kazanmak için. Yani para kazanmak için değil. Yani başka imkanı yok. Veya ne bileyim işte düşmüş etmiş bilmem ne falan böyle işte konular. Hayır arkadaşlar. Kendi istediği için ve çabuk çok para yapmak istediği için, kazanmak istediği için çalışıyordur. Veya ikincisi bu olay hoşuna gittiği için İki şey var. Ve bunu da söylemem gerekiyor. Her genel evde veya kendi evinde çalışan hanımlar arkadaşlar bir iş kontratına vesaire falan bağlı değillerdir. Onlar serbest meslek üzerine çalışıyorlar arkadaşlar ve ona göre de vergilerini de veriyorlar. Ondan sonra sağlık sigortasını da falan veriyorlar. Sadece günlüğüne ve bir gün için veya bir hafta için ne kadar istersen gibisine bir oda kiralıyorsun. O oda senin oluyor. Yani Almanya'daki genel evler daha çok böyle çalışıyor. Serbest birisi geliyor ve diyor ki ben 5 günlüğüne 3. odayı kiralıyorum. Günlüğüne kaç paraysa atıyorum ben şimdi 200 euro veriyorum. Yani 5 gün için 1000 euro veriyorum. Belki daha azdır, bilmiyorum. Ondan sonra oraya gelen insanlarla o odasına gidiyor ve aldığı para arkadaşlar kendisinde kalıyor. Öyle diyeyim ben size. Bunu da söylemek istiyorum. Almanya'da arkadaşlar işte genel evi dendiği zaman tabii ki sadece kadınların çalıştığı genel evler insanın aklına gelir. Almanya'da çok da olmasa en ünlüsü galiba Köln'de erkeklerin çalıştığı genel evleri de var. Ama bunlar yani Köln'dekini biliyorum, çok ünlü olan bir tane. O ama yani kadınlar gidip de erkeklerle ilişkiye girmiyor. Gay genel evi, yani erkekler erkeklerle ilişki yaşamak için o genel evine gidiyorlar. Öyle söyleyeyim ben size. Swinger Club, bu konu hakkında çok soru aldım gerçekten. Ya Deniz gerçekten doğru mu? İşte insan sevgilisiyle veya karısıyla bilmem bir yere gidip de eşlerini değiştiriyorlar <laughs> gibisinde vesaire. Evet, gerçekten çok swinger klublar her yerde var. Bizim bu ufak kasabada bile, yani şimdi benim oturduğum köy değil de annemlerin oturduğu kasabada bilen bir tane vardı arkadaşlar. Tabii ki yanından geçtiğin zaman araba plakalarından yabancı plakalar görüyordun. Sanırım öbür yerlerde de bizim buradaki plakaları görebilirsin. İnsanlar tabii ki gene de aynı oturduğu şehirdeki swinger kluplar deniliyor. Oraya gitmezler. Swinger kluplar nedir arkadaşlar? İçeriye girerken bir tür bir para ödüyorsun. Ondan sonra içinde sen, ben gibi normal insanlar, yani orada çalışan diye birisi yok. Yani ilişkiye girmek için bir insan orada çalışmıyor. Atıyorum şimdi <laughs> karısıyla beraber oraya gidiyor. Ondan sonra başka bir eşle işte tanışıyorlar, ediyorlar. Ondan sonra anlaşıyorlar ki hanımlarını değiş tokuş edecekler veya diyorlar ki kocaları değişecek. Veya yalnız gidiyorsun, ondan sonra başka bir yalnızı orada buluyorsun veya yalnız gidiyorsun, kadın ve erkek önemli değil dediğim gibi. Ondan sonra belki bir çiftten tanışıyorsun vesaire. Bildiğim kadarıyla bu konularla o kadar çok ilgili olmadığımı anlıyorsunuzdur. Bildiğim kadarıyla orada bir tür ilişki yaşanmıyor. Yaşanabilir de onu tam bilmiyorum arkadaşlar. İlişki orada da yaşanılıyor mu gibisine, yoksa bir şey yaşamak için kendi evine vesaire mi falan gitmek istiyorsun diye. Ama sanırım ki gerçekten orada odalar vardır. Çünkü belki orada tanıdığın insanı evine götürmek istememezliğin normaldir yani. Evet. Eşcinsellik vesaire Almanya'da nasıl karşılaşılıyor? Bu konu hakkında galiba 1 ve 2 tane video yapmıştım arkadaşlar. Sadece bunu geçenlerde yeni gördüm. TikTok'ta çok ünlü olmaya başlayan bir 3 kişi var. Ve bu çok normal karşılaştığını göstermek istiyorum ben size. Orada bir kadın erkekle evli. Normal evlenmişler, mutlular vesaire. Ondan sonra kadın arkadaşlar başka bir kadınla tanışıyor ve aşık oluyor. Eve gelip kocasına diyor ki ben bir kadına aşık oldum ama seni de hala çok seviyorum. Ben ikinizi de kaybetmek istemiyorum gibisine. Bunlar koca ve sevgili tanışıyorlar vesaire. Ve çoktan beri üçlü bir aile aslında. Çocukları da olmasını istiyorlar vesaire ve kadının iki tane yatak odası var. Bir tanesi kocasıyla, bir tanesi kadın sevgilisiyle ve kocası da çok memnun bu durumdan ve kadın sevgilisi de çok memnun bu durumdan. Kocası ve sevgilisi asla hiçbir cinsellik vesaire falan değil. Biz kendimizi daha çok böyle o benim abim gibi sayıyorum diyor sevgili, kadın <laughs> sevgili erkek koca hakkında. Sadece kadın istediği zaman bugün burada yatacağım, öbürsü gün bu odada yatacağım gibisi şeyler de var yani ve çok normal karşılanan bir şey yani. Tabii ki yani çok normal, ben böyle diyorum ya size işte çok normal, çok özgür vesaire falan. Tabii ki arkadaşlar bunu normal bulmayan insanlar da var ama ben böyle çoğunluk veya topluluğumun çoğusunun hakkında konuşuyorum yani. Çoğusu gerçekten bir problem yok böyle bir konuyla. Ondan sonra başka neler yazmışım arkadaşlar? Cinsel ilişkiler için partner aramak Almanya'da. Telefon uygulamaları falan var. Özgür bir şekilde kullanabilirsin. Ondan sonra gazetelerde vesaire de falan bu yaşlı insanlar, yani yaşlı dediysem aslında 60 yaş bana göre bir yaşlı bir insan değil ama yani gazetelerde, magazinlerde vesaire falan çok her gün görünen bir şey. İşte atıyorum orada yazıyor ki 60 yaşındayım veya 65 yaşındayım, kocam öldü.
Ve cinsellik için arada sırada birisinden tanışmak istiyorum. Telefonum şu şu. Veya 70 yaşında genç kalmış bir erkek, birkaç seneden beri dulum ve yanıma bir 50 yaşında, 60 yaşında bir hanım istiyorum gibisine. Böyle şeyler normal halde görürsün. Bilmiyorum, bana öyle geliyor ki Türkiye'de bunlar normal olmayan bir şeyler gibi ama normalse vesaire lütfen alta yazın. O yüzden ben zaten böyle bir video yapıyorum. Çünkü sanıyorum ki Almanya'daki olan şeylerin çoğusu Türkiye'de öyle değil diye. Hele hele böyle cinsellik konularda vesaire falan gibisine. Yani böyle konular dediğim gibi Almanya'da çok normal karşılaşılıyor. Almanya'da tabii ki genelde konuşursak cinsellik galiba gerçekten Türkiye'den daha özgür bir şey. Ama tabii ki onu da söylemem gerekiyor ki yasaları da var. Yani yasaları dediysem işte bu genel evde çalışan kadınlar için veya insanlar için diyeyim. Çünkü sadece kadınlar değil, gördüğünüz gibi erkekler de var. Onlar için özel olarak yasalar var arkadaşlar. Ona göre ve onlara göre vergi oranları var. Yani Almanya'da bunlar gerçekten çok güzel organize edilmiş bir şekilde. Ondan sonra tabii ki arkadaşlar Almanya bu kadar <laughs> bazı konularda, çoğu konularda ne kadar özgür olursa olsun tabii ki yasaklar da vardır arkadaşlar. Almanya'da Rüst yaşı deniliyormuş. Yani Rüst yaşı diye bir kelime varmış Türkçe'de, ben daha yeni öğrendim. 14, yani 14 yaştan aşağı çocuklar diyeyim ben size, cinsellik yaşayamaz. Bu yasak. 14 yaş üzerindeki insanlar sadece 17 yaş arasındaki, yani 14'ten 17 yaş arasındaki insanlardan cinsellik isterlerse yaşayabilirler. Tabii ki bu iki sevgilinin bir tanesi 18 veya daha yaşlıysa, atıyorum birisi 18 yaşında, erkek 18 yaşında, kadın 17 yaşında. Bunlar cinsellik yaşarsa, kendileri isteyerek bilen olsa, başka birisi buna karşıysa ve bunu polise verirse, o zaman 18 yaşındaki erkek sevgili olduğu halde gene de ceza alabilir. Çünkü bir 18 yaşındaki bir üstün insan 18 yaşındaki alttaki birisiyle cinsellik yaşaması yasak arkadaşlar. İstismar veya tecavüz tabii ki bunu da söylemem gerekiyor. Sadece evlilik dışında değil, yani bu evlilik içinde de bunu sanırım gerçekten çoğu ülke kabul etmedi hala, ama evet bir evlilikte de istismar veya tecavüz olabiliyor ve ona göre bir koca da veya bir kadın da yargılanabilir, ceza alabilir. Tabii ki hayvanlarla cinsellik ve sadece hayvanlarla cinsellik yasak değil. Bunu da okudum.
Nasıl anlatacağımı sadece bilmiyorum. Hayvanlarla cinsellik yaşamak ya da hayvanlara insanları tatmin etmeyi öğretmek ceza altında. Artık aklınıza ne gelirse. Evinizden dışarıda, bu sizin bahçeniz olabilir veya orman köşesinde bir yer olabilir veya bir parkın bir çılın arkasında olabilir. Cinsellik yaşaması aslında yasak değil. Sadece sizi birisi görüp de buna karşı kendisini rahatsız hissederse ve sizi polise verirse o zaman topluluğu rahatsız ettiğiniz için bir ceza alabilirsiniz. Evet. <laughs> Umarım güzel toparlayabildim arkadaşlar. Valla araştırdığım, ettiğim konular bu. Genel olarak benim kendi fikrimi. Umarım güzel toparlayabilip size söyleyebilirim arkadaşlar. Bilmek isteyen varsa benim fikrimi. Cinsellikle ve cinselliği öğretmekle ve cinselliği yasaklamakla insanlar çocuklarına ve başkalarına tabii ki çok feci kötülük yapabilirler. Ben bunu geçenlerde, birkaç sene oluyor geçenlerde dediysem, bir röportajda görmüştüm ve bunun hakkında bir şey de okumuştum arkadaşlar. Almanya'da gerçekten çoğu Türk Müslüman, yani sadece Türk değil ama çoğu Türk ve Müslüman kızların cinsellikte gerçekten çok büyük problemleri olduğu, doktorlara göre öyle söyleyeyim ben size, olan bir şey. Türkiye'de nasıl olduğunu bilmiyorum. Açıklanıyor mu böyle şeyler de bilmiyorum. Ama bir çocuğa daha önce cinselliğin ve cinsellik yaşamanın ne olduğunu bilmeden yasak koyarsanız, yani senin cinsellik yaşaman yasak çünkü bakire kalman gerekiyor ve bunu 6-7 yaşındaki bir kıza söylerseniz ve bu 6-7 yaşındaki kız aslında cinselliğin tam olarak veya aslında hiç ne olduğunu bilmiyorsa o zaman belki korkusundan tamam der. Böyle konuları merak eder. Cinselliği tabii ki aklında ve kafasında daha çok bir kötü olay gibisine getirdiği zaman, çünkü evleneceği kadar yasak olan bir şey ve bunu yaşarsa, bunu yaparsa o zaman başına çok büyük problemler geleceğini, öldürülebileceğini gibi şeyler kafasına siz çocukların, kızların vesaire sokarsanız arkadaşlar, sonra bir günden bir güne ne değiştiğini anlayamaz. Yani evlendikten sonra ve sonradan gerçekten çok büyük problemler yaşayabilir. Doktorların söylediğine kadar işte kocasıyla cinsellik yaşayamaz korkudan veya işte ona göre o zamana kadar her zaman bir yasak olduğu için, bir kötü bir şey olduğu için vesaire. Ondan sonra Bunu çocuklarınıza gerçekten çok dikkatli bir şekilde öğretmeniz gerekiyor. Öğretmek istiyorsanız. Hele hele bu işte erkeğin, nasıl derler, erkeğin elinin kiri, kadının alnının yazısı gibi mi, öyle bir şeyler falan bilmem ne konuşuluyor. Çok berbat bence gerçekten, yani sonuçta ortaya ne çıkardığınızı sonradan görüyorsunuz arkadaşlar. Yasaklar, bana göre yasaklar hiçbir zaman iyi bir şey değil. İnsan çocuğunu, kızını veya oğlunu başka türlü bir şekilde bunları öğretmeleri, her zaman saygı duymasına ve sadece erkek olduğu için her istediği zaman bir şeyi elde etmemesine, böyle şeyler öğretildiği zaman sanırım hayat gerçekten daha güzel bir yer olabilir o insanlar için. Türkiye'de de görünüyor. Yani Türkiye'de çoğu şey gerçekten yasak olduğu için ve ortalıkta konuşulmayacak konular. Ondan sonra tamam ne bileyim birisinin aybaşı bezlerini bir markette bilen gazeteye sarıp da torbalara sarıp da sanki çok yani aldığı o petlerin yani başka bir insanın göremeyecek bir şey gibi gösterirsen o zaman bu böyle devam eder. Bir kadın aybaşı görür, regl olur, ona göre pet kullanır veya başka bir şey kullanır. Ve Almanya'da alışverişe gittiğinizde bir babanın kızına, bir abinin kız kardeşine, bir kocanın karısına pet satın alması ve elinde sadece o petle evine gitmesi, yürümesi sokakta çok normal bir şey. Ve bunda ne bir utanılacak bir şey var. Çünkü o regl görünüyor ki senin çocuğun olsun diye. Sonradan normal bir cinsellik yaşayasın diye. Sonradan normal bir üreme olsun diye. Öyle diyeyim <laughs> artık ben size. O kadın bir anne olsun diye. Ve her şeyi böyle sıkmak, korumak, ondan sonra korumak istemek, çünkü bu korumak değildir. Yasaklamak, etmek her bir zaman bir yerde bir patlak verir. Sanırım bana göre sadece benim düşüncelerim. Sanırım bu yasaklardan, ondan sonra aman orada burada konuşma, aman bu konular konuşulmasın, aman bu konular bilmem ne olmasın gibisini. Bana göre Türkiye'de yaşanan bu kadın ve çocuklara ve hayvanlara Ve her şeye istismar, tecavüz olayları bence o yüzden yani bence sadece %100 değil ama çoğu gerçekten. Yani çoğu şeyi normalleştirilse o zaman sanırım bazı şeylerden insanlar uzak durur. Dediğim gibi bu %100 bir çözüm değil ve zaten %100 de bir neden değil bunların olması. Ama nedenlerden bir tanesi veya hayvanlara tecavüz edilmesi. Sanırım gerçekten böyle genel evler vesaire kötü bir damga yaşadıkları için insanlar galiba bir zavallı hayvanı tecavüz etmeye daha çok vicdanları el veriyor ki ne ki madem böyle bir ihtiyacın var o zaman git genel evde cinselliğini yaşa ve gel ve hiç kimse sana bir şey demez çünkü onun için zaten böyle genel evler var. Sadece size söylemek istediğim şey cinselliği kendinize ne de çocuğunuza, bu erkek veya kadın ama daha çok kızlarda <laughs> bu kadar çok arkadaşlar kötüleştirmeyin. Çünkü Türkiye'de ben bunu anladım gerçekten. Türkiye'de cinsellik ve cinsellik yaşamak gerçekten eşittir kötü bir şey yapmak. Genel evine gitmek kötü bir şey. Genel evine sadece sapıklar gider. Genel evine sadece azgınlar gider. Anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Bunu biraz yani normalleştirseniz ve çocuklarınıza birbirlerine saygıyı ve yani bir kadın hayır diyorsa o zaman hayırdır. Nokta. Bir kadın sana oyun oynamak için veya aslında evet diyor ama hayır diyor gibisine konular yok. Bir kadın cinsellik yaşamak istiyorsa yaşar, yaşamak istemiyorsa hayır der. Yani daha ne diyeyim ben size? Genel olarak Almanya konusunda da insanlar gerçekten bu konularda çok daha çok rahatlar arkadaşlar. Bazı sorularınızı veya umarım çoğu sorularınızı arkadaşlar bu videoyla cevaplandırmışımdır. Daha sorularınız varsa bize tabii, bize diyorum, <laughs> bana tabii ki sorabilirsiniz. Ben gene böyle çok toplandıktan sonra belki gene bir video yaparım yeni sorularınızla vesaire. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Kendinize lütfen iyi bakın. Bir dahaki vlogda veya bir dahaki videoda gene görüşürüz. Ama bu sefer siz bana söyleyin. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Almanya hakkında veya Almanya'dan böyle bir dizi devam edelim mi? Üçüncü konumuz ne olsun? Sizden bir şey gelmezse ben gene de bulurum. Çünkü yazmıştım birkaç yere hangi konuları ele almak istediğimi. Ama tabii ki sizin çok istediğiniz bir konular falan varsa o zaman tabii ki onu konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.